Sırf maden işçisinin ezilenden yana, her zaman ezilenden, zordan yana olduğunu duyduğumuz, bildiğimiz Sayın Ümit Özdağ, aramıza sırf maden işçisinin daha önceden beri gelen durumunu bildi ve bilgilendirdiğimiz için sırf yoğun programını bırakıp Soma'ya yolunu döndürdü ve yine de sağ olsun ısrarlarımızla buraya sizleri görmeye geldi. En iyi görerek anlatmaktır. Biz de ona rica ettik. Kendisine sizlerin huzurunda sonsuz minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun.
Değerli arkadaşlar, sizlerin her gün ölüm tehlikesiyle nasıl yaşadığınızı bütün Türkiye biliyor ve acınıza da kısa bir süre önce şahit oldu. Buraya gelmeden şehitliği ziyaret ettim. Şehitlik diyorum çünkü onlar şehit oldular. Ve Türkiye tabii yeni şehitler vermek istemiyor. Ne dağlarda, sınırlarda ne de madenlerde yeni şehitler vermememiz lazım. Ancak vahşi bir kapitalizmle karşı karşıyayız. İnsana saygı duymayan, doğaya saygı duymayan ve Türkiye'yi adeta kendi talan alanları gören toprağıyla, insanıyla bir vahşi sermayeci anlayış var. Biz Zafer Partisi olarak sadece sığınmacılar vatanlarına dönsün demiyoruz. Doğa tahrip edilmesin, insanlarımız sömürülmesin, 5 şirket zengin olurken Türk halkı yoksullaşmasın istiyoruz. Bugün buraya gelirken yolda sizin burada yaşadıklarınızı öğrendim ve biraz önce sendika başkanımızla görüştük. Kısa bir izahat verdi ama daha kapsamlı izahatı almak için de buraya geldim. Nasıl bundan önce birçok doğa tahribatına karşı İliç'te, İkizdere'de, Kemaliye'de karşı çıktıysak burada da Soma'da da Zafer Partisi olarak yanınızda olacağız arkadaşlar.
Allah razı olsun. Bravo başkan.
İçiniz rahat olsun. Buradaki direnişinizi bütün Türkiye öğrenecek. Bu iş böyle kalmaz.
Vatanı satanı biz de satarız. Vatanı satanı biz de satarız. Vatanı satanı biz de satarız.
Ve Türkiye'den çaldıkları zenginliklerle daha sonraki dönemlerde Londra'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Berlin'de yaşayacaklarını düşünüyorlarsa rahat rahat bunu hiç düşünmesinler. Çaldıklarını da kendilerinde buraya getirir, çaldıklarını halka, kendilerinde mahkemenin önüne çıkarırız.
Bravo başkanım.
Helal olsun. Parsel parsel satıyorlar başkanım her yeri.
Evet.
3 milyon ton kömürü peşkeş çekiyorlar.
Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili il başkanımız, ilçe başkanımızdan bilgi almaya devam edeceğim. Gerekirse tekrar geleceğim. Daha büyük bir toplantı yaparız.
İnşallah.
Sendika başkanımız zaten sizi hakkıyla temsil ediyor.
İnşallah başkanım.
Kalbini koymuş bu işe. Tamam.
Allah razı olsun.
Biz de yanlarındayız başkanım. Başımızın üstünde yeriniz var başkanım. Buyurun gelin.
Zafer Partisi de yanınızda, rahat olun.
Her zaman bekleriz başkanım.
Bakın Türkiye'de iki Türk parti var. Bir düzen partileri var. Bir de düzene karşı olan parti var.
Evet.
Düzene karşı olan parti Zafer Partisi.
Allah razı
Öyle.
Sağ olun başkanım.
Evet. Onun için biz düzen partilerinin karşısında sizin yanınızdayız.
İnşallah başkanım.
olsun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.